Selam arkadaşlar. Birazdan Simbo'nun el blenderını deneyeceğiz. İlk kez kullanacağız. Bakalım motoru güçlü mü? Verim alabiliyor muyuz? Çorbada nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Bir çorba hazırlıyoruz. Soğanın parçalarını özellikle diri diri kestik. Birazdan sonucu göreceğiz. Şimdi Simbo'muzun açılışını yapıyoruz. Evet.
Evet.
Günler sonra. Bakalım.
Şimdi.
Cihazla ilgili ayrıntılı bilgileri de ekrana ara ara vereceğiz.
Evet.
Şöyle bir kutudan çıktı.
Kutudan kaç İnşallah çıkaracağız. Hı.
Ha evet. Bu ölçeği mi?
Bu da 700 milimlik.
700'lük bir ölçeğiyle beraber geldi.
Evet.
Cam mı bu? Değil.
Hayır.
Plastikten. Güzel. Evet. Şimdi bunu neyde deneyeceğiz biraz sonra kullanacağız?
Smoothie'de deneyeceğiz ama öncesinde hurmaları geçireceğiz. Çünkü smoothie'nin gücü bazen şey olmuyor.
Ha.
Blender'ın, smoothie blender'ın.
Tamam.
Bunu deneyeceğiz.
Okey.
Sonra da başka şeyler deneyeceğiz. Mesela çorba.
<laughs> O da hazır burada bekliyor.
<laughs> Böyle bir şeyi var kendisinin.
Yes. Aynen. Şöyle görüntüsü önden şöyle bir semboller bir şey. Şu kutuda da bir şey yazıyordu galiba.
Kutuda da tabii ki yazıyordur.
Orada ne diyor?
Şöyle bakalım, Türkçe hariç her şey var. Ha, çelik metal blender.
Paslanmaz çelik metal blender ayağı 700 ml karıştırma haznesi, asma halkası, emniyet sistemi, ergonomik tasarım demişler.
Daha ne olsun.
Yani daha ne olsun ya. Aynen. Ama dur.
Şöyle bir fişi taktık yani şöyle.
Ha, bir basıp deneyeceğiz. Ha evet. Wow. Bırak bakayım. Ha evet. Bir daha var. Güzel. Şimdi tabii <clears throat> önce biraz suda bir temizleyeceğiz tabii.
Evet. Şimdi evet.
Az sonra devam ediyoruz. Evet. Yıkama işlemi tamamlandı.
Evet.
Ve şimdi
Doyurucu bir smoothie yapmayı hedefliyoruz.
bir vegan arkadaşımız Meryem şu anda
Şöyle. <laughs> Evet. Vegan hurma. <laughs>
bombastik vegan olarak, evet. Etsiz hurma.
Etsiz hurma. <laughs>
<laughs> Adamlar vegan yazmıştır, onu gösterelim ya.
Vegan yazmış yani. <laughs> Yani vegan olmayan hurmayı hiç bilmiyoruz.
Vegan ya. Boru değil yani.
<laughs>
<laughs> Ha, bu arada şunu da söyleyelim. Burada da diyor ki 2 yıl garanti süresi var.
Evet.
20 iş günde tamir süresi varmış. Yani 20 gün içerisinde yapıp gönderemezlerse yenisini size veriyorlar.
Çekirdeğini atma.
Evet.
4 tane yeter diye düşünüyorum.
Peki hiç sıvı falan katılmıyor mu? Kuru kuru mu basıyoruz?
Kesinlikle zorlar, hiç gerek yok. O yüzden vegan <laughs> badem sütü Nilki <laughs> marka da veriyoruz.
O yüzden ne bu?
<laughs>
Güzel.
Şöyle bir dökmek istiyorum. Çünkü zaten diğerleriyle de karışınca da şey yapacağız. Süt koyacağımız için çok koymada bence hiç sıkıntı yok.
Hı hı.
Ve başlıyoruz şu anda.
Evet. İlk deneme. Wow.
İşte bundan bahsetmiştim.
Bak güçlü kadın.
Vallahi güçlü kollar istiyor.
Çorbayı geçirirken de bu şey olması işte dikkatli olmak gerekiyor. Böyle.
Ama çok iyi parçaladı ya.
Onu işte biraz daha fazla yapıyorum. O yüzden böyle biraz daha fazla geçiriyorum.
Aşağı yukarı yumuşak hareketlerle.
Evet, evet, evet. Çok güzel ifade ettin. İşte bu.
<laughs> İşte kanalımızı bu arada abone olun lütfen.
<laughs> İşte bu nogurluk, işte bu. <laughs> Evet. Bence bu gayet yeterli.
Gayet good valla.
Harika oldu.
İyiymiş ya. Bunun motor gücünü falan yazıyoruz bu arada ekrana.
Kesinlikle.
Oradan takipçiler için.
Kesinlikle.
Güzel.
Tolga'nın Bombastik kanalına abone olun bu arada.
Ha, bir dakika onu aynen.
Çıkarıyorum. <laughs>
Şey buradan tabii o yıkaması şu anda kolaylaştı.
Evet. Evet, yıkayıp çorbaya geçeceğiz çünkü.
Tamam, evet.
En sonda smoothie en son yapacağız.
Harika.
Son halini smoothie'ni de gösterir miyiz?
Evet aynen. Bir son şekline bakacağız.
Veganlara.
Hatta smoothie'ye devam edelim ya. Video dönsün aksın öyle.
<laughs> Tamam, tamam. O zaman ben bunu yıkamaya geçiyorum.
Tamam. Tamam, okey.
Bak yuvasına girmesi gerekiyor.
Ha, tamam. Ha dur gösterelim tam.
Evet bak şimdi şöyle yuvaları var.
Ha, orada. Tamam.
Şöyle, ay. Tabii birkaç denemeden sonra şöyle.
He.
Ay yapamam ama asla.
Demin bir kere de olan şey şu an olmaması.
Benim bardağım. Bence onu kapat. <laughs> Kapat, kapat.
<laughs> Hayır, böyle doğal akışında.
<laughs> Ya bu normalde çok kolay oluyor. Ben şunu yapamadım ya.
Bozuldu bence bu.
Hayır bozulmadı.
Allah Allah.
Tolga bozulmadı. Kafayı yeme lütfen.
Elin ıslak diye mi olmuyor acaba?
Oldu.
Vallahi oldu.
Tamamen ben yapamadım. Blender'a hiçbir şekilde bir şey demiyoruz.
Bu işi bir blender var.
Aynen.
Allah!
Bozuldu mu ya?
<laughs>
Tolga bozuldu mu? Çünkü olması lazımdı bak. Bak şu anda. Bak.
Oo.
Bak öyle olmaması lazım normalde bak. Şu an kapattık. Olduk.
Tamam.
Ha, bozulmadı.
Oldu. Demek ki bu tarafa çevirmek gerekiyormuş demek ki.
Ama hep öyle çevirdim.
Neyse artık.
Simbo bizi üzme.
Simbo dur bir 5-10 kere bir kullanalım da öyle bozul.
Aynen lütfen. Şimdi bunu sağlamlaştırmak gerekiyor.
Bakalım. Wow. Süper. Burada da değişik.
Oo.
Rengi güzel değil mi?
Neydi o?
Kazbegi.
Neyliydi?
Neydi ya? Tarhun.
Tarhunlu.
Kazbegi'den, Gürcistan dağlarından gelen bir esinti.
Of. <laughs> Etkilendim.
<laughs> Evet.
Şimdi sabitliyoruz.
Vix'in tatlı hali gibi. Mentol gibi bir tadı var.
Evet bakalım çorbadaki
Şöyle sabitliyoruz. Bunda bir tık sen de bana yardım eder misin Züleyha? Çünkü bu etli olduğu için ve ben vegan olduğum için üstüme gelsin istemiyorum. <laughs> Bak.
<laughs> bunda bir Oo.
Şöyle hallettim.
Wow.
Şimdi biraz yukarıda yapacağım.
Oo, abi çorbaya döndü ya.
Bence gayet güzel göründü.
Deminki başka bir şeydi.
Şimdi aynen. Şimdi şöyle tutuyorsun ya.
Evet.
Gücü güzel. Direkt direkt bak böyle ama bak şöyle yaptığında da işte eğer şurada parçaları kalmışsa biraz yukarıdayken hepsini götürüyor.
Ha, çok yukarıda tutma. Ha.
Ama şöyle tutunca kendini direkt çekiyor.
Biraz şöyle yapsak peki, şöyle hafif yamultsak böyle bastığında.
Ya şöyle
Yok, bas be.
Tutayım bir.
bana bir versenize.
Ay bir deneyeyim mi?
Bir verin.
Hı, tamam.
Ver bıraksan.
Şunu tutman lazım.
Olay bu yani. Bu çok önemli değil, anladın mı?
Evet. Evet, evet. Aynen. Evet.
Çok da ezmeye gerek var mı?
Evet.
Yok bence.
Bence şu
Bence çok güzel oldu ya.
Az önce hatta çok iyi görünüyordu.
Yoğurt çorbası.
an bence çok güzel. Bu şey benim biraz çekinmem şu üstüme et sulu şeyler damlar diye oldu.
Hı hı. <laughs>
Züleyha hemen halletti. Bu kadar. Bence çok güzel oldu. Kıvamı çok iyi.
Harika.
Şöyle bakın.
Evet.
Şöyle.
Cihaza 10 üzerinden kaç veriyoruz?
Yani az önceki işte talihsizlik benden dolayıysa ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
<laughs> Süper.
Hadi 9 vereyim diğerlerine ayıp olmasın diye.
Tamam. <laughs>
Ama ondan üzeri ise bilemiyorum.
Bir daha bir açıp kapatalım mesela. Deneyelim şu an.
Ay çok korkuyorum. <laughs> Bak şu an açıyorsun. Çok kolay.
Açtık. Bak aynı şekilde hemen.
Kapatıyorsun. Benden dolayıymış.
Tamam, yok. Onu biz evet yok.
<laughs> Tamam.
Simbo'nun suçu yokmuş.
Simon'un suçu yok.
<laughs> Tamam.
Gayet güzel.
Özür dileriz Simbo.
<laughs> Bak şöyle bakalım. Bak kıvamı da çok güzel bence.
Oo, harika oldu ya.
Şöyle çok güzel bir kıvamı oldu. Smoothie'ye de devam edelim o zaman.
Vallahi efsane. Tamam. Süper.
Çorba hazır.
Hazır, okey.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in.